Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Mauro Icardi kalemliği aldık. Aldım yani. Evet, bunu dolduracağız. Bunlarla dolduracağız. Bir dakika. Bir saniye arkadaşlar ve tamam. Bunlarla dolduracağız. Full Galatasaray seti yaptım. Şu Galatasaraylı. Şu Galatasaraylı. Silgi Galatasaraylı. Yani set çektik komple. Şimdi. Şunu bir açalım. Bu arada G S Store'un orijinal ürünüymüş. yedi yüz T L. Yani çok pahalı. <clears throat> Evet, açtık ve üf. Şurada Icardi, Icardi sevinci yapan bir Icardi var. Burada Galatasaray'ın şöyle M yazıyor burada da, anlamadım burayı. Burayı kesmeye şimdilik gerek yok. Şurayı göstereyim şöyle. İki tane neydi Galatasaray, Allah. İki tane Galatasaray logosu koymuşlar yani. Açma şeyi Galatasaray'da böyle açılıyor. Evet, içinde sünger koymuşlar ama tabii ki biz sünger kullanmayacağız. Bunları hemen atalım. Evet, bunu da atacağız. Burada da var çünkü. At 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 at. Yalnız detayı sarı kırmızı yapmışlar. G S Store var ya, üf yani. Şöyle doldurmaya başlayabiliriz. Şimdi şu Galatasaray kalemi var burada, değil mi? Ucu var mı bunun? Varmış, tamam. Bunu öne atıyoruz. Ondan sonra ne var? Açacak var. Açacağı arkaya atalım. Arka açık mı? Ha. Arkaya attık bunu. Uç. Arkaya. Kalem. Arka. Arka. Şu silgi, bu da yedek. Evet, bitti arkadaşlar. Daha fazla doldururum aslında ben bunu da. Hatta birkaç malzeme getirip geleyim. Bir şey getireyim dedim de eksikler varmış. Şunları getirdim. Ne olur ne olmaz bir yedek kalem aldım. Aldım derken evde duruyordu zaten. Bunu da attık. Yani yapıştırıcıyı unutmuşum. Attık. Kalem, yedek kalem. Attık. Yedek açacak. Attık. Ve makası da unutmuşuz. Bum diye attık. Evet. Doldurduk kalem açacağını. Kalem açacağı diyorum, kalemliği. Yani bence güzel. Kullanışlı arkadaşlar. Şuradan şurayı keselim hatta hemen. Onu yere yapıştırırız. Şurası, burada şey var. Bunu keselim ya. O bunu kessek mi? Kessek ne olacak? Şuradan bir keseyim de ne olur ne olmaz. Allah, yapıştırıcı havaya uçtu. Şimdi şöyle bir kapatalım. Yoksa zorluklar çekeceğiz bu arada. Hı.
Şurayı bir keselim. Burası zaten otomatik olarak çıkacaktır. Şurayı daha fazla keselim. Şöyle. Hoppa. Şöyle yapalım. En dipten aldık. Kökünden kestik vallahi. Çık. Şu en en dibini de alıyorum. Şurayı da aldım mı tamam arkadaşlar. Kalemlik bu şekilde. Vallahi değdi yani. Harbiden değdi. Şuralar en çok hoşuma giden yer oldu bu arada. Evet, şunu da koyalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, eğer daha fazla böyle video istiyorsanız videomu like atmayı, kanalıma abone olun. Hedefimiz bin abone arkadaşlar. altı yüz yirmi yedi abonedeyiz ben videoyu çekerken abone gelmezse. Gelmez diye düşünüyorum ama gelirse de çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Burada Galatasaray logosunu da koymuşlar. Icardi'nin şu bakın ya. Adamlar şeyini bile koymuş. Ter bilmem neyini. Ter bezini koymuş. Dövmelerini yapmış. Şuradaki dövmesi eksik kalmış. Burada bir tane dövmesi vardı. Bunu yapmışlar. Sarı saç yapmışlar. Karikatür olarak Icardi'ye çok benziyor bu arada. Şurada da Icardi yazısı var. Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.